Aşağıdakilerden hangisi demokrasinin var olması için gerekli koşullardan biri değildir? Bakıyoruz. Katılım ve çoğunluk demokraside olması lazım halkı yönetime katmak anlamında. Tek parti iktidarı e, bu olmaz demokraside çünkü halka seçme anlamında bir tercih bırakmamış oluyorsunuz. Ulusal egemenlik, halkın yönetimde söz sahibi olması var. Seçme seçilme hakkı var. Kanun önünde eşitlik var. Ama tek parti iktidarı bu anlamda gerekli koşullardan biri değildir. O yüzden sorumuzun cevabı oluyor. Atatürk ilkelerinin devamlılığını sağlayıp korunmasının gerekliliği arasında durumlardan hangileri gösterilebilir? Çağdaş ülkeler arasında yer almak kesinlikle, aklın ve bilimin egemenliğini sağlamak, evet. Gelenekçi ve statükocu yapıyı korumak kesinlikle yoktur. Gelenekçi ve statükocu bir yapı değil, eşitlik ve adalet söz konusu olan bir yapı içerisinde devam etmek vardır. üçü elediğimizde bir ve ikinin olduğu B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Türk İnkılabı'nın hazırlığını yapanlar ve fikri yönde olgunlaştıranlarla aksiyon alanında başarıya götürüp yeni düzenleri kuranlar aynı kişilerdir. Bu durum Türk İnkılabı ile ilgili yargılardan hangilerini göstergesidir? Hızlı bir süreç geliştiğinin, evet, yani deneme sürecinin olmadığı için e, uygulayan, e, fikri olarak bunu veren, hazırlayan ve bunu yürürlüğe koyup götürenler aynı kişiler olduğunu belirtmiş. Evrensel nitelikte olduğunu, hayır, ülkemiz için geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Evrensel dediğimiz zaman tüm dünyayı kapsıyor. Osmanlı'dan kalma kurumların düzenlendiği, hayır, burada yeni kurumların düzenlendiğini de görebiliriz. Yeni kurumlar oluşturulduğunu da görebiliriz ki inkılap zaten yenileşme, modernleşme olarak nitelendirebiliriz. iki ve üçü elediğimizde A seçeneği yalnız bir sorumuzun cevabı oluyor. Gerçi bize milliyetçi derler ama biz öyle milliyetçiyiz ki bizimle işbirliği yapan tüm milletlere saygı ve ilgi gösteririz. Mustafa Kemal'in bu sözü aşağıdakilerdeki bütünleyici ilkelerden hangisi arasında bir ilişki olduğu söylenilebilir? Milli birlik ve beraberlik bu söylenemez. Burada bizimle işbirliği yapan dediği zaman diğer milletleri de kastediyor. Yurtta barış, cihanda barış kesinlikle bununla bütünleyici bir özelliğe sahiptir ki bütün milletlere saygı ve ilgi gösteririz dediği için bunu burada e, ilişkilendirebiliriz. Milli bağımsızlık bu bize özgü, akıl ve bilimcilik, milli egemenlik, halkın yönetimde söz sahibi olması, akıl ve bilimsellikte modernleşme anlamında milliyetçiliği değil, daha çok e, inkılapçılıkla bağdaştırılır. Ama burada B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor.
Atatürkçülüğün hedeflerinden biri olan Türk İnkılabı'nın huzur ve refahı için yaşamasıdır. Bu doğrultuda çalışmaların hangilerinin yapıldığı savunulabilir? Evet, bağımsızlığın kazanılmasından sonra ekonomik kalkınmayı sağlamak, evet, refah seviyesini yükseltmeye yöneliktir. Dış politikada savaştan uzak bir siyaset izleme huzur anlamında etkilidir. Tek parti iktidarının sürdürülmesi burada söz konusu olamaz. Ee, böyle bir refah ve huzur içerisinde temini anlamında böyle bir hamlenin olduğunu söyleyemeyiz. üçü elediğimizde bir ve iki sorunun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Biz Batı medeniyetini taklitçilik yapalım diye almıyoruz. Onda iyi olarak gördüklerimizi kendi bünyemize uygun bulduğumuz için dünya medeniyet seviyesi içinde benimsiyoruz. Atatürk bu sözü ile ilgili durumlardan hangilerini vurgulamıştır? Çağdaşlaşmanın, ulusal değerlere sahip çıkmanın gerek, gerçekleşmesi, evet. Batı kültürünün tamamen uzak durulması, bunu savunmamıştır, bunu vurgulamamıştır. Çünkü bize faydalı olanı almak demiş. Türk milletinin batıdan gelen uygulama ve yöntemlere kapalı olması, bunu da vurgulamıyor. Sadece kendimize uygun olanları, bünyemize uygun bulduklarımızı alıyoruz. Bunu da dünya medeniyetleri seviyesine çıkmak için yapıyoruz demiş. Dolayısıyla iki ve üçü elediğimizde yalnız bir A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı ırkçılığı reddeder. Bu düşünceyi durumlardan hangileri destekler niteliktedir? Kendini Türk hisseden herkesin Türk olarak kabul etmesi, e, kabul edilmesi, evet, bu söylenilebilir. Milleti oluşturan unsurlar arasında köken birliğinin temel alınması, köken birliği temel olarak alınmamıştır. Bu e, tamamıyla bir ırkçılığa gider ama Atatürk milliyetçiliği ırkçılığı reddeder. Farklı etnik kimselere saygılı olunması yine bu da Atatürk milliyetçiliğinin göstergesidir. Bu, bu sebepten ikiyi elediğimizde bir ve üç, yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı oluyor. Meclisin açılma sürecinde Ankara'ya gelen Yunus Nadi Bey'in Mustafa Kemal'e önce ordu kurmasını, meclisi toplamakla zaman kaybetmemesini, meclisin sonra toplanabileceğini tavsiye etmesi üzerine Mustafa Kemal önce meclis sonra ordu, ben kerameti meclisten bekleyenlerdenim demiştir. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili durumlardan hangisine ulaşılabilir? Ulusal egemenlik anlayışını her şeyin üstünde tuttuğu, evet, bunu görebiliriz. Ulusal egemenlik halkın yönetimde söz sahibi olması anlamında ki bu da meclisten geçiyor.
Ülkenin bağımsızlığına gereken önemi vermediği kesinlikle yanlış, gereken önemi vermemiş e, diyemeyiz. Ki zaten bunun için verdiği mücadeleyi görüyoruz. Saltanat yanlılarının desteğini almaya çalıştığı, hayır, bunu da söyleyemeyiz. Ee, öyle olsaydı zaten ne yapmış olurdu? Meclisi açmamış olurdu. Bu sebepten dolayı iki ve üçü elediğimizde yalnız bir A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. İnsan bağlı bulunduğu ulusun varlığını ve mutluluğunu düşündüğü kadar bütün dünya uluslarının dirlik ve refahını da düşünmeli demiş. Atatürk'ün bu sözü Atatürkçülüğün özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu gösterir? Barışçı olduğunu, hümanist insanlık olduğunu gösterir. Burada laikliği sayamayız. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması olarak nitelendirdiğimiz bu. O zaman e, milletlerin dinlerine, yönetim biçimlerine, şekillerine karışmak olarak nitelendirilir. Ama bir ve iki yani B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Her şey için, medeniyet için, hayat için, muvaffakiyet için en hakiki mürşit ilimdir. Bu sözü Atatürkçülüğün özelliklerinden hangileri dayandığı savunulabilir? Evet, akılcı, gerçekçi olduğu, dogmatik, dogmatik değişmeyen demektir. Buna ilgili Atatürkçülük e, ne yapılamaz? Kesinlikle koyulamaz. Bilimsel olmada yine bu sözden çıkartabileceğimiz önemli dayandığı savunulabilir olarak, dayan, dayanağı olarak e, söylenilebilir. Üçü elediğimiz zaman bir, iki ve dördün olduğu D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Cumhuriyet döneminde otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan bir kanunla tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasını kararlaştırılmıştır. Bu inkılap hareketinin Atatürkçülüğün özelliklerinden hangilerinin doğrultusunda gerçekleştiği savunulabilir? Çağdaşlaşmayı hedeflemiştir. Evet, bu anlamda e, akıl ve bilimi rehber alma kesinlikle bu alanda söz konusu. Tam bağımsızlığı amaçlama. Bu e, bin dokuz yüz yirmi beş yılında çıkartılan tekke, zaviye, türbelerin kapatılması tam bağımsızlıkla alakalı değildir. Zaten tam bağımsızlık ülkenin toprak bütünlüğü dışa bağımlılıktan kurtarmak anlamında değerlendirilebilir. Bu doğrultuda üçü elediğimizde bir ve ikinin olduğu D seçeneği sorumuzun doğru cevabı oluyor. Her kuvvet ancak milletin irade ve emellerine uymak suretiyle yaşayabilir. Kayıtsız şartsız egemenliğin bir zirvesini, sıfatı, ismi ne olursa olsun hiçbir makama vermemek, Ver, e, verdirmemek gerekir. Atatürk'ün bu sözleri ile aşağıdakilerden hangisinin karşı çıktığı söylenilebilir? Belli bir makama vermemek veya verdirmemek gerekir ki milletin iradesi ve emeline uymak suretiyle ancak her kuvvet e, söz konusu olur. Bu da neye karşı çıktığı? Mutlakiyet yönetimine, yani krallık, monarşi veya padişahlık sistemine karşı çıktığının göstergesi olarak karşımıza çıkar. Ee, burada da bunu nitelendirdiğimiz için A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor.